Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Numaralarını vereyim. Yabalı 1524 numara. Bu rengi çok kullanıyorum. Daha önceki videolarımı seyreden arkadaşlar varsa artık onun da numarasını ezberlemişlerdir diye düşünüyorum. Yabalı 742 numara ve Altın Başak 434 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Başlangıç olduğu için bir tane de zincir. Buraya küçük, çok fazla büyük değil, bir tane örümcek yaptım. İki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. Çok fazla sıkı değil, gördüğünüz gibi. Bol bol bıraktım. Yani örümceğimiz de hemen hemen aynı boyutta olacak. Üçgen şeklini alırsa gayet de düzgün durur. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanın altından girdim, kapadım ve kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı aynı tığ battının içerisine kapadım. Bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın altından girip kapadım. Ve sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı aynı tığ battının içerisine. Evet, ara çimenimiz bu şekilde. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Birazcık daha uzun yapacağım. Çiçeğimin gövdesine geçeceğim. Evet, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir, iki tığ battısı bırakıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tığ battının içerisine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığ battının içerisine 3 tane yapacağım. Bir başındaki sık iğneye, bir de sonundaki sık iğneye toplamda 5 tane olacak. Evet, son olarak buradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. 3 defa da çıktım. 5 tane trabzan oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Hemen yuvaya girdim. 2, 2, 2.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girip kapadım. Kalan trabzanıma sık iğne dolduruyorum. Evet, baştaki kapadığımı da sayarsam toplamda 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı tekrar yuvaya. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girip kapadım. Bu birinci sık iğnem. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı tekrar dibindeki yuvaya. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girip kapatıyorum. Birinci sık iğnem 2, 3, 4 ve 5. Altıncıyı dibindeki yuvaya. Buradaki alttaki trabzanın tepesine bir sık iğne ile geçiş yapacağım. Buraya bir sık iğne yaptım. Bir tane örümcek yapıyorum. Bakın buraya da yapmıştık. Aynı uzunlukta hemen hemen bu tarafa da yaptım. 1, 2, 3. tığ battıya kapatıyorum. Evet, biraz daha küçük bir örümcek yapıyorum. Çimen kısmına geçtik tekrar. 1, 2, 3. tığ battıya battım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. aynı tığ battının içerisine. Evet, gördüğünüz gibi çiçeğimizi yapacağımız yuvamız bu şekilde. Ara çimenimiz de bu şekilde. Ben kamera arkasında bir tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Hem de arasına kaç tane çimen bırakacağımı da ayarlayacağım. Sonra üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçek yuvamı da hazırladım. 2 tane çiçeğimin arasına 5 tane çimen bıraktım ben. Bence bu ara gayet güzel olacak. Videomuzun sonunda da hep birlikte göreceğiz. Tabii ki sizler yine istediğiniz arayı verebilirsiniz. Evet, bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Tekrar dibine kapadım. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim.
Hemen oluşturduğum yuvaya girerek bir sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6. Başlangıç ipimi de birazcık yürütürsem daha temiz bir görüntü olur. 7 8, evet, 9 tane sık iğne doldurdum. Son olarak tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne ile geçtim. Şimdi bu ipi yürüttük. Bunu kısa kesip hemen çakmakla yakabiliriz. Şu anda keseceğim. Bakın alttan yürüttüğüm için kısa kesip orayı çok az çakmakla yakıyorum. Hemen onu da göstereyim şu şekilde. Pis bir görüntü olmuyor birazcık alttan yürüttüğünüz zaman. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Modelimi çevirdim. Saymayacağım. Bakın şu şekilde tam ortasına sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar diğer taraftan dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım, bir zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 dibine kapadım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapadım ve bir tane sık iğne. Şimdi burada bakın sık iğne yapmıştık. Buraya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tam buraya sabitlediğimiz kısma. 1, 2, 3, 4 zincir tekrar aynı yere dibine kapatıyorum. Ve diğer tarafa bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın tam buradaki sık iğnenin tepesine de bir tane pıtırcık yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapatıyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 dibine kapadım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapatıyorum. Bir tane de sık iğne. Tekrar 4 zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Burada bir tane zincir çekip tekrar dibindeki yeşil yuvaya bir sık iğne ile geçtim. Bakın bu şekilde oldu.
1, 2, 3 zincir. Şimdi şu ortadakini saymazsak 4 tane pıtırcık bu tarafta, 4 tane pıtırcık da bu tarafta yapmış olduk. 3 zincir çektikten sonra ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Buraya bir tane daha sık iğne yapacağım. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Modelimi çevirdim. Bakın birinci sık iğnenin tepesine batacağım. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Şöyle göstereyim. Tekrar yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son olarak dibindeki yuvaya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Modelimi çevirdim. Bakın tam ortadakine göz kararı da yapabilirsiniz. İsterseniz sayarak da yapabilirsiniz. Ben göz kararı batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar buradan dibindeki yuvaya batacağım. Evet, sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir. Modelimin düz tarafını çeviriyorum. Evet, hemen yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapadım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Tekrar 4 zincir. Dibine kapadım. Bir tane sık iğne. 4 zincir. Dibine kapadım. Bir tane de sık iğne. Tekrar tepe noktasına geldik. Buradaki sık iğnenin tepesine batıyorum bir sık iğne ile. Tam ortaya. 1, 2, 3, 4 zincir ve aynı yere dibine kapatıyorum. Yanındaki zincire bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bu şekilde oldu.
1, 2, 3, 4 dibine kapadım. Bir sık iğne. Tekrar 4 zincir dibine kapadım. Bir sık iğne yaptım. 4 zincir dibine kapadım. Bir sık iğne ve dördüncü pıtırcığımı da oluşturdum. Bir tane sık iğne. Burada bir zincir çekerek dibindeki yeşil yuvaya tekrar bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3 sonuncu yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. Şöyle bir zincir çekip bu kısmı göstereceğim. Evet. 3 tane bu şekilde çiçeğimiz olacak. 2 tanesini anlatarak gösterdim sizlere. Ben hemen 3. çiçeğimi kamera arkasında tamamlayacağım. Diğer renkle bir tane daha çiçeğimi yapacağım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Bence çok güzel çeyizlikte bir model olur. İki tane çiçeğimin arasında 5 tane çimen bırakmıştım. Bence bu ara gayet iyi. Ben bu modeli tamamlayacak olsam bu arayla tamamlardım. Tabii ki sizler yine istediğiniz arayı verebilirsiniz. Benim fikrimi soracak olursanız 5 tane çimen gayet iyi oluyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.